Hanımlar merhaba. Bugün menümde benim zeytinyağlı iç bakla yemeğim var. Öncelikle yapacağım tencerenin içerisine bir miktar zeytinyağı bırakıyorum. Ve iki tane küçük boylarda kuru soğanım vardı. Minik minik doğrandı. Bunları zeytinyağımla bir güzel kavurduktan sonra diğer malzemelerimizi katacağız. Öncelikle soğanımızı bir güzel kavuralım. Soğanım hafiften pembeleşmeye başladı hanımlar. Bu esnada ben sarımsaklarımı doğramış olduğum iki tane sarımsağım vardı. Onu da ekliyorum. Bir iki de soğanımla bu şekilde kavurduktan sonra diğer malzemelerimizi eklemesine geçeceğim. Evet, bu da bu şekilde olduktan sonra ben burada 2 su bardağından biraz fazla iç baklam vardı. Bir 5 dakika falan öncesinde bir ön haşlama yaptım. Bu baklamı da ekledikten sonra soğan ve sarımsağımla birlikte birkaç dakika daha bu şekilde kavurma işlemi gerçekleştireceğim. Ve bu esnada ben arzunuza göre tuzunuzu ekleyebilirsiniz. Ben 2 tatlı kaşığı kadar kullandım. Ve bir adet kesme şekerim var. Onu ekliyorum içerisine. Çok basit ve çok sağlıklı ve lezzetli bir yemek. Zeytinyağlı olarak yemeklerinizin yanına alternatif olarak yapabileceğiniz bir bakla tarifi. Umarım sizler de severek yaparsınız ve yersiniz. Evet, baklalarımın da kavrulma işlemi bittikten sonra ben üzerine suyumu ekliyorum. Suyu baklanızın cinsine ve türüne göre eksiltip artırabilirsiniz. Ben şu anda 1 litreye yakın su kullanacağım. Yani 4 su bardağı falan etti. Ve suyunu koyduktan sonra da şöyle dıştan içe doğru bir karıştırıp Tenceremizin kapağını kapatıp 15-20 dakikaya kadar kısık ateşte pişireceğiz. Evet, baklalarım pişti benim. Şu anda üzerine ben bir miktar zeytinyağı gezdiriyorum. Bu lezzetini biraz daha artıracaktır hanımlar zeytinyağı. Evet, bu kadar yeterli ve üzerine ben doğramış olduğum semizotum var. Bunları serpiştiriyorum. Evet, semizotumuz da yeterli bu kadar. Biraz da şöyle. Evet, baklamızın tarifi ve şekli budur. Yapacak olanlara afiyet olsun.